Merhabalar arkadaşlar, Driver üçte İstanbul'dayız. İstanbul'da ikinci görevimizi yapacağız. İlk görevimizde o tetikçiyi dinleyip sonra yakalanmıştık ve kaçmayı başardık adamların elinden. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Bir eleman geldi, bu kim? Uçaktan aldık adamı. İstanbul'da ikinci görevimiz.
Dubois in a body bag, and the bullets are yours.
You know it wasn't me. I came to talk about Jericho.
Are you armed? I said, are you armed?
You are on the next flight back to Miami.
We know where they're shipping the cars.
Biz Miami'den geldik hocam.
H M F is coming down on you, and I'm not going to stop.
Miami'deki mafyaları temizleyip öyle geldik. İstanbul'da bildiğimiz bir şehir.
You walk out of here and you've crossed the line.
Evet, gergin anlar yaşandı.
Stopped.
Tanner kaçıyor diyor. Bir dakika, polis karakolundan mı kaçtık biz şimdi? Kamyonla beraber.
Go, go! Pass me that.
Aa, evet.
Oh, man, no! What are you doing?
Polislere racon kestik. Polis karakolundan kaçtık. Hemen şunla engel olmaya çalışalım. Arkamızdaki polislere çok üzülerek cidden size sıkacağım. Türk polisleri. Tamam, güzel. Kamyona hasar gelmemesi gerekiyormuş bu bölümde. Ona dikkat etmemiz lazım. Güzel. Evet, şu bizim uçaktan aldığımız adamın dikkatli bir şekilde sürmesi lazım kamyonu. Arkadaki polis arabaları ben de elimden geldiğince onları bu şekilde halletmeye çalışacağım.
Süper. Şu an Beyazıt'tayız. İstanbul Beyazıt. Şu bomba atan silah sayesinde bütün arabaları havaya uçurmayı başarıyoruz. Süper. Bir dakika. Şimdi buna sıkmamız lazım. Çok kalabalıklaştı. Güzel. Tamam, onu da lastiğini patlattık. Bir sahile geldik. Hala peşimizdeler. Çok fazla polis arabası var. Aa, bir dakika, önümüzü kesmişler.
There's no way through. Hold on. You can swim, right?
Hayda, şu an kamyonla suya düştük. Ne yapacağız burada? İkimiz de yüzerek tekneye ilerliyoruz. Ne yapacağız şimdi? Oteline git. Evet, İstanbul'da tekneyle kaçıyoruz bakalım. Şimdi önce bir haritadan bakalım. Şu kıyıdan gideceğiz, tamam mı? Soldan arabayla çıkıp ilerleyeceğiz. Buradan önce bir karaya yaklaşacağız. Ardından karadan otelimize kaçacağız. Başka çaresi yok. Tekne biraz yavaş. Peşimize de sürekli sahil güvenlik ekipleri takılıyor. Yani onları da atlatmamız gerekecek.
Güzel. En azından mesafeyi açtık arkamızdaki sahil güvenlik botuyla. İstanbul polislerine racon kesilir mi Tanner? Mesut komiser falan duysa hayatta kaçamayız. Şimdi aynen şuradan hemen ilerleyelim. Şuradan karaya bir çıkalım. Sonra otelimize doğru ilerleyeceğiz. Ama önümüze de bir tane ekip arabası geliyor. Türkçe konuşma, bir olay var diyor. Bin arabaya, bin bin bin. Tamam. Şimdi şu öndeki polis arabası bize çarpmaması gerekiyor. İyi, güzel, yanımızdan geçti. Buradan otelimize gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Bu yolu sapmadan devam edip şuradan mavi yola çıkıp sola sapacağız. Tamam. Evet. Şimdi buradan devam edeceğiz. Mavi yoldan sola döneceğiz. Ve dümdüz devam edip otelimize başarılı bir şekilde kaçmış olacağız. Hadi bakalım. Yaklaştık. Bir tane polis arabası ara sokağa girdi. O da bizim şansımıza diyelim artık. Tamam, geldik. Geldik. Şurası galiba.
Aynen. Güzel. İstanbul'daki ikinci görevimizde arkadaşlar polislerden kaçtık. Polislere racon kestik. Tanner bilmeden Türk polisine racon kesince hepsi peşimize düştü. Bakalım diğer bölüm nasıl olacak? Diğer bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi günler.